Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi köpeklerimiz var. 5 tane. Ve bunları göstereceğiz. Sahibine geçelim hemen.
Merhaba.
Adı.
Ben Ayşenur. Ablalarıyım.
Evet. Ve köpeklerin de sahibi oluyor.
Evet.
Şimdi o zaman direkt geçelim.
Burada da bir tane kedimiz var.
İlk bir Tarçın adı. Bunun adı Fener. Onun adı
Bunun adı İnci. İnci köpek.
Bütün 5 köpekleri de tanıtacağız. İkisi kaldı.
İnci köpek. İnci köpek bu. İnci köpek.
Bu da rafımız.
O zaman direkt diğer iki köpeğimize geçelim, o zaman girelim.
Arkadaşlar bakın nasıl tutuyorum.
Bebek gibiler aynı. Kucağa alınca duruveriyorlar.
Bakar mısınız?
Bir de benimkine bakın.
Şimdi şu da annesi arkadaşlar, gösterelim onu.
Karanlık biraz gözükmüyor ama.
Neyse bir şey olmaz.
Onlara benzer bir anneleri var zaten.
Ben şunu alıyorum. Geç anne. Geç.
Gel. Şöyle ben bu bırakayım.
Bunlar aynı gibi gözüküyor ama bunlar da fındık. Şöyle hepsini birlikte gösterelim. Bunun adı da Hector. Bunun adı.
Hector. Bunun adı da ışık mı neydi?
Ah. Onun adı Fener.
Fener.
Gösterelim hepsini.
Fener. İnci.
Kaçıyor bu ya.
İnci gel buraya. <laughs> Arkadaşlar bunlar bana alıştığı için beni yalamak istiyorlar ama ben yalatmıyorum.
Evet arkadaşlar. Çok tatlılar.
<laughs> Saçmalıyorsunuz.
Arkadaş.
Arkadaşlar aynı bir bebek gibiler ya.
Bakın bunu da yakından göstereyim. Bu çilli, çilli, çilli.
Dur ben onu alacağım.
Arkadaşlar bakın. Elik dalı gevrektir.
Hector dur oğlum. Bunun adı da Hector.
Hector. Allah.
Kucağımıza da zıplıyorlar böyle arada.
Lan düşüyor, düşüyor, düşüyor.
Gel, gel Fener. Fener.
Tuttum ver ver. Tuttum.
Gel.
Gel.
Ver.
Kızım ne oldu annem sana?
Isırıyor bu. Ama acıtmıyor yani.
Dur dur boğazından tuttum.
Neden ısırıyorlar? Çünkü onların daha dişleri çıktığı için kaşıyorlar.
Fener, gel anne. Oy.
Bu da fındık.
Bunun adı neydi?
Yalamayı çok severiz. Isırmaya bayılırız.
<laughs>
Değil mi?
Şşt.
Fener.
Bu da çok ısırıyor.
Arkadaşlar.
Ama çok da tatlı.
Bu da İnci.
<laughs> Arkadaşlar. Ama bacağımın arasından da geçiyor.
Bu kadar yani. Aslında büyükler de var ama onlar çok büyük olduğu için onları korkumuza <laughs> gidemiyoruz yanlarına.
Ben giderim de tasması bağlı olduğu için gidebiliriz.
Bir de galiba 3 tane kedi var değil mi?
Ama gitmeyelim.
Evet.
Bir de 3 tane kedi var. Hepsinin adını ben bilmiyorum ben. Bir tek adı bir tanesini biliyorum. Tarçın. O
Zaten bir tanesinin adı var sadece.
zaman direkt geçelim.
Ben arkadaşlar tarçın.
Tarçın.
Oy çok tatlı.
Bu da tarçın. Tarçın. O zaman direkt ne yapalım?
Minnak tarçın.
Geçelim.
Oyun oynuyor.
Evet arkadaşlar, şimdi köpeklerle ilgili soru soracağız.
Ayşe ablam birazcık utanıyor.
Sor bakalım hadi.
Evet, o zaman köpeklerin ismini kim koydu?
Karışık. Yani ben koydum.
Hepsinin ismini söyle o zaman. Kahverengili şuydu, küçük kahverengi falan.
İyi.
Benim tuttuğumu söyle.
Fener'i abim koydu.
Benim dediğim abisi koymuş, benim tuttuğum.
Araf'ı ben koydum.
Hı.
İnci'yi İnci ile Hector'u dayım koydu. Onun oldu çünkü. Ama fındığı da dükkanda bir tane abi koydu.
Evet, o zaman
Yani hepsini farklı farklı kişiler koymuş ismini.
Aynen öyle.
Bir kişi değil.
sadece iki tanesini başka aynı kişi koymuş değil mi?
Evet.
Evet. O da onun köpeği olduğu için zaten.
Evet. Ya daha doğrusu İnci'yi annem koydu. Ama öyle kaldı adına alıştığı için. Yani İnci'yi annem koymuş oldu. Herkes birer tane isim koymuş oldu. <laughs>
O zaman
Keşke biz de koysaydık ya.
o adı da bu arada annesinin adı Rüzgar'mış.
Evet.
Peki doğarken siz yanlarında mıydınız?
Yani köpeklerin annesinin adı.
Evet, köpeklerin annesi.
Köpeklerin annesi. <laughs>
Ve iki tane de kangal var. Gece olduğu için gösteremiyoruz. Çünkü onlar birazcık saldırgan olduğu için.
Onların isimleri var mı?
Zeyna'yla Rex.
Aras.
Rex.
Evet, o zaman direkt diğer sorumuza geçelim. Doğarken yanında mıydınız ya da gördünüz mü?
Hayır.
Ya, şehirde de yaşıyorlar arkadaşlar.
Doğarken görmedik. Hayır.
Hem de şehirde evleri var.
Evet.
Evet.
Burada zaten onların evleri.
Aha, o yüzden bilmiyoruz.
Hafta sonları köye geliyorlar sadece.
Aynen öyle. Görmedik.
Belki yine gelirsek gösteririz.
Evet.
Böyle gelirken gösteririz. Buraları falan tanıtırız hep. O zaman diğer soruma geçiyorum. Siz şaşırdınız mı? Yani görünce.
Yani beklemediğimiz bir anda <laughs> doğduğu için.
Siz çok şaşırdınız.
Çünkü kışın ortasıydı ve hazır yani hamile olduğunu biliyorduk ama ne zaman doğuracağını bilmiyorduk. O gün de ona yuva yapalım diye geldik. Hani yer yapalım diye geldik. Ama o geldiğinde önceden <laughs> yapmış.
Geldiğinizde.
Evet, senin sorun var mı?
Arkadaşlar beyazık doğduğunda yağmur yağıyormuştu, üstüne yatmış.
Evet arkadaşlar, iyi koruyabilmiş yavrularını.
Evet. Evet.
Evet. Peki çok ısırganlar mı?
<laughs> Beni ısırıyorlar. Başkasını ısırmıyorlar ama beni ısırıyorlar.
Biz gibi.
Bence o da dişleri kaşındığı için ısırıyor olabilirler.
Aynen öyle. O yüzden zaten.
Ben bir tane de fındık var, o beni de ısırdı.
O zaten tam ısırgan <laughs> oldu artık. Yani biri ısırınca diğeri de ısırmak istiyor.
O zaman direkt kedilerine geçelim.
Arkadaşlar zaten benim elimi ve kolumu çizdiler dişleriyle, elleriyle.
Kediler.
Yani patileriyle.
O zaman direkt kedilerine geçelim. Kedilerini nereden aldınız yani? Ne oldu? Nasıl buldunuz?
Kedimiz aslında bir tane tarçın var. Hani diğerleri yoktu.
Evet.
Diğerlerini hiç beslemedik. Tarçın yavruyken geldi.
Hı hı.
Şurada komşumuz getirdi.
Tarçın.
Aynen. Biz de Tarçın koyduk ismini. Daha bayağı küçücüktü, yavruydu.
Evet.
Burada büyüttük. Erkek bu arada. Ondan sonra <laughs> işte yavruları geldi. Yani annesi falan geldi. Onlar da geldi.
Ha, o kadından yavruları falan mı geldi?
<laughs> Aynen. O kediden işte başka hani gelen bir tane beyaz büyük kedi var.
Evet, o da aynı şey gibi.
O anneleri o getirdi ilk baş. Sonra yavruları çıkmadı zaten. Çünkü artık oraya günlük yemek falan koyduğumuz için alıştılar.
Peki şu beyazlı, gri gibi, siyah gibi o anneleri mi?
Yani birazcık daha büyük olan.
Evet.
Çünkü yavrusu da var öyle.
Arkadaş bir sürü kedi köpek var evde yani hepsine de bakıyorlar.
Aynen biz hayvanat bir nevi hayvan bahçesi gibi bir şeyiz.
Peki koyunlarınızı nasıl şey yaptınız? Koyunları da var bu arada 7 tane.
Koyunlar 7 tane, yani çok da koyun yok.
Nereden aldınız ilk olanı ya da hangisi?
Koyunları mı?
Evet.
Koyunları 5 tanesini aldık ilk baş. 5 tane vardı. 4 tane koyun, bir tane koçumuz vardı. Babam işte aldı hayvan pazarından. Ondan sonra onlar da üredi. İki tane daha oldu.
Evet, sonra 7 tane aldım.
Aynen. Şimdi de hamileler hatta.
Peki diğer köpekleri nereden aldınız ya da buldunuz?
Diğer köpeklere.
Hı hı.
Arkada kangallara.
Kangallar yani.
Evet, hem şeyi Zeyna'yı hem de
Zeyna.
Zeyna'yı Şahin abi getirdi babanız.
Evet.
babamız getirmiş.
Aynen.
Ben biliyorum çünkü dükkanı sevdirdi.
Evet. Ondan sonra Rex'i de çok kaç sene önce.
Rex zaten çok yaşlıymış arkadaşlar. O yüzden hatırlamıyor olabilir.
Evet, 9 yaşında falan herhalde. 9-10 yaşında olması lazım Rex.
Zeyna kaç gibi yani biliyor musun?
Bence 5'ten yukarı değildir.
Zeyna
Evet, 3-4 vardır büyük ihtimal. Ama onu da tam hatırlamıyorum hani yılını.
ya da 1, 2 falan vardır.
O da olabilir.
O zaman senin soracağın bir soru var mı Ayşe abla?
Anlaşılan yok.
Ben sorayım.
Tamam.
Evet. Nasıl buldunuz?
Nereye?
Yani burayı.
Bence çok güzel.
Eğlenebildiniz mi? Hafta sonu
Evet.
Beni mi nasıl buldunuz?
nasıl geçti? Hafta sonu nasıl?
Beni çöpten buldular.
Bura
Ben bir çöp adamım.
arkadaşlar. Evet, bura çok güzel. Yani çok güzel yani. Anlatılmayacak kadar güzel. Bir gün bir daha buraya gelirsek böyle her yerini tanıtırız. Çünkü dediğimiz kadar var.
Aslında sabah çekecektik bu videoları.
Arkadaşlar.
Yani çekmeye fırsat olamadı.
Evet.
Hep koşturmaktan, köy işleridir falan.
Evet.
Dışarı çıkamadık. Unuttuk yorgunluktan.
Arkadaşlar yarın pazartesi olduğu için bugün buraları falan temizledik gideceğimiz için.
Maalesef.
O yüzden çekemedik.
Arkadaşlar. Ve bu evin terası da var. Belki geldiğimizde gösterebiliriz. Bir dahakine.
Evet arkadaşlar, o zaman geçelim.
3.
Evet arkadaşlar.
Şimdi ailemizi tanıtacağız, o zaman geçelim.
Evet. Ben Abdülkadir Çetin. <laughs> Gülmek yok. <laughs>
İyi anlat. Teneke.
Afyon Bolvadin'de doğdum. Eskişehir'e geldim, tenekecilik yapıyorum.
Tamam da.
Ha, tamam mı?
Merhaba.
Teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Hadi bir şey değil.
Beni tanıttınız siz zaten geçenler.
Hayır.
Bir daha tanıtılırsın.
Ben ne diyeceğim şimdi?
İstediğini diyebilirsin arkadaşlarımıza.
Ne diyeceğim? Ben babaları mıyım de?
Evet.
Tamam hadi başla. Evet arkadaşlar, ben Şahin Mayin. Çocukların babasıyım. <laughs>
Arkadaşlar babamız biraz şakacıdır.
Şahin Mayın, Şahin Mayın.
Adı Şahin Çınar.
Evet.
Şahin Mayın, Şahin Mayın Çınar.
Bu kadar.
Teşekkürler babacığım. 3.
Evet arkadaşlar, tanıttık.
Şahin Mayın ne tanıttık?
Arkadaşlar biraz şakacıdır babamız, o yüzden. Arkadaşlar Ayşe ablamı sevdiyseniz beğenin.
Like atmayı unutmayın.
Evet, like atın.
Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Onunla bir daha çekeriz.
Ayşe ablamı sevdiyseniz.
Evet.
O zaman başka söyleyeceğimiz bir şey yok. O zaman görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.